Ne diyor videonun başlığı Eren oyunda olsun mu? Ha ha. Ha ha komik. Evet, e, lapu lapu buff yediğinden beri oynadık. Ama e, takım sayesinde pek başarılı olamamıştık. Bu maçta takımın fena taşıdı olsun. Ulan Eren öyle konuşuyorsun ama bir de var ya kankam, fidlersen büyük problem çıkar, ben sana söyleyeyim Eren. O zaman hemen çekiyoruz. İyi hadi çekiyorum lan, tamam. Dur bakayım, ben de S beşten çok.
Evet arkadaşlar, Eren şu an oyunda.
<laughs> Bak Eren, üç tane saflaştırmam var. Bakalım neler yapabileceksin.
Eray değil lan, Eren lan.
Hı?
Eray değil oğlum, Eren.
Eray mı Eren mi? Eren abi, Eren. Eray değil.
Eren diyorum zaten.
Neyse biz konumuza dönelim. Evet YouTube, siz de e, like atarsınız.
Bir de Eren A F K kaldı.
on numara olur. Takım arkadaşlarımın sesi açık bir yandan da.
Murathan da oldu. Murathan Murathan. <laughs>
Murathan ya adam.
Ben sesi açamıyorum abi. Arkadaşlarımın kulaklığı yok. Yankı yapıyor. Nefret ediyorum yankıdan. Neyse bir şekilde halledeceğiz. Böyle yakamızı düzeltelim. Oyun fokus. X P lane'ine değil de Gold lane'ine de gidebilirim. Gold lane'ine gidersem Hylos ve Brody karşılayacak beni ki bu daha iyi.
Eren'in şu an şey
Esmeralda'yı düşürme olasılıkları daha yüksek bana göre.
Oğlum senin acil kulaklık alman lazım. Şaka maka.
Oğlum İban'ım
Şöyle yapayım ha. Şunun sesini kapatayım ki bizim takımdakiler fena konuşuyor. Neyse like atarsınız güzel olur. Şimdi adamın bak yüzde kırk üçte kaldı. Acaba benim oyun mu dondu? Diyeceğim de hayır, benim oyun donmadı abi.
Kulaklık beğendiremiyor.
Şöyle açayım bizim takımdakileri de.
Mobile Legends!
Söyleyelim. Gençler videodayım ha.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bak gold lane'e gidecektim, adam gitti.
Smash them!
Kapatıyorum, yankı yapıyor.
All troops deployed!
Tamamdır.
Abi kapattım. Çok pis yankı yapıyor çünkü. En nefret ettiğim şey. Nerenin no bir? Denizli. Denizli no bir Esmer. Şimdi gel bakalım Brody ile Hylos. Abi safe oynayacağız. Yoksa var ya bunlar bizi tokatlar. Aa Kalet geldi. Aa doğru lan. Gold lane'de şey vardı. Kafa benim iyice gitti ya. Hadi be, oradan bir minyonun vuruşunu kaçırdım.
Her şeyin sonuna yaklaştık.
İçeri girdi. Şey bastı, saf e, cam bastı abi o.
Kılıçlarım kanımla sulandırılacak.
Aa bak adam geliyor. Göster gösterdim. Abi sen öl hadi, sen öl, sen öl.
Yakındır.
Sen öl, alamasın o. Hop. İnşallah alamadı.
Launch attack!
Bunu dört olunca ben fena yaparım. Ya abi on şeyi kaçırıyorum sürekli ya.
Bu dört olursa benim çok işime yarar.
First blood.
Çok güzel. Baba baba bizimki nasıl kastı?
An ally has been good game.
Hadi be. Eren iyi başladın Eren. Ama gittin Eren.
Düşmanı tespit ettim.
Şöyle ben fiskeyi atayım da abi. Şimdi bu skill tutturana kadar paket olmayalım.
On my way.
Şeyin sonuna yaklaştık.
Cam basıyor şurada çalının içinde. Eren dikkat et. Neyse adamla aynı anda dört olacağız. Oo, hadi Eren. Hadi Eren.
Has
Eren taşıyor hadi okey. Neyse güzel abi. Onun kaçmasını hiç istemezdim.
Kılıçlarım kanınla sarhoş olacak.
An ally has been slain.
Çok güzel oldu bu.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Oo, bizimkiler öldü abi yukarıda. Şimdi lapu lapu efsane bir buff yediği için çok rahat tokat challenge yapabiliyor.
Good game.
Tek başıma da olsam siperimi terk etmem.
Şöyle güzel bir vuruş atalım. Acaba Palet buradan çıkar mı diyecektim.
Turtle resurrecting soon.
Rus geliyor.
Request backup.
Sakin ol.
İleri! Hücum!
Wait for me. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Hadi. Yapma be abi.
An enemy has been slain.
Ulan tamamlasaydım var ya çok tatlı olurdu ya.
Her şeyin sonuna yaklaştık.
Launch attack. Request backup.
Şunu alabilir miyim diye bakıyorum.
An enemy has been slain.
Alamayacağım galiba ben burayı da.
Double kill.
Helal orayı. Geçit vermiyorum hadi.
Ally has slain the turtle.
Şimdi bir dakika. Ee, bunu önermiştik, tamam. Şunu çıkalım da şundan sonra sana susamış çıkacağız.
Tek başıma da olsam siperimi terk...
Lapu lapu efsane olmuş yalnız. Güzel, oradaki maviyi de aldı.
Kılıçlarım kanınla sarhoş olacak. Her şeyin sonuna yaklaştık.
Düşmanı tespit ettim.
Enemy has been slain.
Yapma be, yapma be. Eski lapu lapuya kandım bir an, ileri doğru gitmeye çalıştım ikinci yetenekle. <laughs> Ulan neyse, karambole geldi de güzel toparladık abi. En azından kill aldık, öyle düşünelim. Nasip de varsa. <laughs> Hadi alın abi.
Zafer yakındır.
Your team destroyed the turret.
Güzel, kule gitti.
Attack.
Gel abi, redini al.
Request backup. Initiate retreat.
Çok sen şu redine, gerisini düşünme.
Kılıçlarım kanınla sarhoş olacak.
Launch attack.
Şuna bir vuruş yapalım.
Öldür.
Ah, güzel denemeydi. Bilo iyi kankam, senden ne haber? Video çekiyoruz. Sende ne var ne yok? Teşekkür ederiz Diamond için.
Zafer yakındır.
Geliyorum abi oraya.
Retreat.
Düşmanı tespit ettim.
Ally has been you enemy mega kill.
Of.
Ally has been slain. Double kill.
Ne vuruyoruz be. Kankam onu sen al.
İleri!
On my way.
Yas.
You have been slain.
Hadi kaç artık. Kaçın hadi. Helal, güzel. Çok, orada çok iyi killer çıkartabilirdim de Burak'ta kaldı killer abi. Çıkın çıkın çıkın. Oo, çık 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 çık.
Our turret has been destroyed.
Kılıçlarım kanınla sarhoş olacak.
Our turret has been destroyed.
Düşmanı tespit ettim.
Şimdi abi şunu aldıysak bir dakika. Hiç şey çıkmayalım. Ee, şöyle yapalım. Kanoslamış baltaya döneyim. Bir kanoslamış baltayla halledeceğiz.
İleri!
Bu değil de kalet harbi bitmiş.
Ult is not ready.
Yani normal şartlarda kalet ne vururdu? Şimdiki haline bak kaledin.
Sarhoş olacak.
Kalet kahroluyor abi. Yani lapu lapu şu an kaletten güçlü, bilginiz olsun.
Düşmanı tespit ettim.
Dur yavrum, acele etme. Ses geliyor değil mi sanki? Tamam. Bana tuhaf bir ses geliyor, anlamadım.
Tek başıma da olsam siperimi terk etmem.
Şurayı bir alalım. Red'i var mı bunun? Yok, almıyorum. Red'i olsaydı alırdım. Çok iyi çektin.
Öldürün! Öldürün!
Çıktım abi ya. Uğraşamayacağım. <laughs> Abi çok güzel karakter yaptınız ama işte keşke ileride kaçsa şu şey harici.
Düşmanı tespit ettim.
Kalet bitik bitik kalet. O ne atıyorsun lan Alivos? Evos, Evos, Evos. You're welcome. E, takım oyunu, her şey takım oyunu işte ya. Ben fight'lara fazla katılmıyorum. Ben iyiyim böyle. Şimdi abi şuradan hemen bir kıyamet kanatları al. O ne lan? Ne yapıyorsun oğlum? Kankam sen ne yapıyorsun? Gus gitti. Çinci. Bak nefret ettirtme kendinden Çinci. Ulan Burak ne çaldın killeri be. O ne lan? Ne vurdu be? Acil Veys, acil. üç iki yedi bıraktı bizi.
Öldürün! Öldürün!
Ulan Gus'un yanlışlıkla bir skill'i gelse var ya kafamıza. Oo. Bizimkiler fena. Bak şimdi. Burak iyi çalıyor ne?
Aga be.
Burak yemin ediyorum meslek haline getirmiş kill çalmayı ya.
An enemy.
Topuk.
Of.
Oğlum ben iki saattir boşuna mı konuşuyorum lan? Ses yok.
Evet.
<laughs> Sesi kapatmış.
Gel onu ultilerim.
Reis çalmıyor mu ya?
Iıı, öldüm.
Ulan double yapacaksın madem, beni niye sokuyorsun? Gitti güzelim killer. Gitti güzelim killer. Bak bir Burak çalıyor, bir sen çalıyorsun. Bir Burak çalıyor, bir sen çalıyorsun. Ayıp değil mi? Dur.
Reis o zaman biz şey yapalım, canlarını azaltalım.
Sana bıraktım ama aldın mı lan?
Aldım aldım.
İyi.
Benden kaçar mı ya?
Bir an göremedim. Franco fena oynuyor ya. Maşallah. Tı tı tı, nazar değdirmeyelim çocuğu. Şimdi renkli gözlüyüz, nazarımız değer falan. <laughs>
Recep birini çek hadi lan.
Şimdi var ya dedik ya, böyle çekemez bir de. <laughs>
Ha ben de onu diyorum, hadi birini çek.
Hadi bizi utan. Utandır. Kapatıyorum lan ben, yankı yapmasın.
Tamam.
Ha? Alice'i yakaladılar abi. Telekinezi hardcore. Hadi bakayım.
Ally has been mega kill. Double kill.
Huu, wow. Babaanne show.
On my way.
Al.
Kılıçlarım olacak.
Evos adamdır. Abi yavaş vur, yavaş vur. Yavaş vur. Abi bir savunma daha alıyorum. Ee, ya da dur, bir savunma daha almayayım. Artık biz umutsuzluk patlatayım. Ardından bir büyü savunma alacağım. Son fight'e girmeden herhalde toparlarım diye umuyorum. Kankam red'in var mı? Var. Yok.
Your team destroyed.
Ulan bizi gaza getirdin gene be. Uf, fena vurdu. Fena vurdu. Kaç. Abisini çağırdı. Kaçın. Şuradan bir can yenilemeye çalışacağım.
Düşmanı tespit ettim.
Abi tam istediğim fight'ı yakalayamıyorum. Bir yakalayabilsem.
Team destroyed a turret. Shut down. An enemy has been slain.
Hadi be. Ben skill'e basana kadar adam beni tekledi tek W'yla. Çok böyle fight'ı bulamadık.
Slain.
O fight'ı yakalayamadım da. Hiç lapı fight'ı değildi o ya. Kötü kötü çektik yani. Abi bu da ölümsüz oldu iyice ya. Benim acilen bir e, Athena falan almam lazım.
Okay.
İtemi bir çıkayım direkt Athena şart yani. Ya Athena alacağım ya da Kahin abi. Kahin alsam aslında kırk iki büyü direnci artı şey var da. Ee, Athena'da değişti ya artık. Deneyeceğiz. Adam yanınızdan geçti gitti.
Okay. Ally has been slain. Ally has been. An enemy has been
Lan. Lan. Oğlum neredesiniz lan? Ne oldu? Stun manyağı oldum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Keko hoş geldin yavrum, görmedim. Oh, videodaydım ya, video çekiyorum da.
slain. Ally has
Hoş geldin. Bir ara Bilo da geldi, Bilo da gitti de. Videoyu tamamlayayım döneceğim. Oyuna çok kilitlendim ya. sekiz dört oldu. Sıkıntı büyük.
Hücum!
Abi acilen direkt savunma yani. Ölümsüzlük bile olur şu an.
Kılıçlarım kanınla sarhoş olacak.
Adamların arasında kalamıyorum artık ve fight yapamıyoruz. O tam böyle beşli fight yapamıyoruz.
Lord resurrecting soon.
Her şeyin sonuna yaklaştık.
You have slain an enemy.
Lan bırak.
You have been slain.
Yok abi ya. Bak hep fight'e biz üçümüz giriyoruz bak.
Enemy triple.
Burak ben şey giriyoruz abi. Üçümüz fight'teyiz sadece. Ya üç kişilik fight'ten şu kadar can bırakıyoruz abi. Hadi change. Change slow'dan gidemiyor ama bir yakalarsa var ya affetmeyecek.
Enemy
<laughs> Lan artistik yapma, adam geldi, kaç. Kaç, o sana çok fazla vurur, kaç.
Our turret is under attack.
Neyse güzel. Of, son fight'ları yakalayamıyoruz abi. Onları bir yakalayabilsek beş kere öldük ya. Acil abi, şunu bir çıkayım.
Request backup.
Toplanın abi. Çek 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 çek. Hadi be.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Enemy rampage. Double kill.
Of.
Triple kill.
Huu.
Shut down.
Ne fight'tı be.
Request backup.
Aha bu beni alır. Abi bence aldı mı? Helal bırak. Ama bir base atmam lazım benim. Şu lane'leri alıp geleyim abi. Siz girin orada. Tamam Burak da şey tuttu zaten.
Our turret has been destroyed.
Kankam Lord'a girseydin ya. Alo.
Öldürün! Öldürün!
Abi oradan sadece bir inhibitor yarabiliriz. İşte Lord'u almamız lazımdı. Toplan işte.
Destroyed.
Ya gir artık şu Lord'a. Gir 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 gir. Abi kombolarını hızlı hızlı yapayım şunun da.
Wait for me.
Gir gir gir. Hop. Tamam.
Lord.
Hızlı yapınca komboları mis gibi oluyor karakter.
Terk etmem.
Hı.
Düşmanı tespit ettim.
Lord'u bekle. Lord gelsin abi. Oy.
You have slain an enemy.
İleri!
Lan. Yok abi, en son kafama bir tane vurdu ama aldık maçı. Çok güzel abi. Altı kere öldük ama yine de güzel bir maçtı. Bizi zorladı. Harbi zorladı bak. Zorladı ama maçı aldık abi. dört yüz on dört puandı. dört yüz yirmi üç puan tertemiz. Güzel abi, güzel. O kadar öldük ama değdi yani. Neyse, bu arada Lapu Lapu'yu da denemiş olduk.